Yeşilçam'ın usta isimlerinden Cüneyt Arkın, Ulus'ta tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Oğlum Murat, düşünüyorum da doğmakla o kadar güzel, harika bir iş becermişsin ki. Ya mesela yokluğunu düşünüyorum. Ya öyle bir hayat düşünemiyorum ya.
Yeşilçam filmlerinde canlandırdığı Malkoçoğlu ve Kara Murat karakterleriyle hafızalara kazınan Cüneyt Arkın'ın ölümü tüm Türkiye'yi yasa boğdu.
Yeter. İlle de bilmek istiyorsan söyleyeyim. Geçmişimden kaçtım, silahtan, senden kaçtım. Hep ölümlerle yaşadım. Hep ölümlerle. Sonra sana rastladım.
300'den fazla filmde rol alan Cüneyt Arkın'ın hayatının en büyük sırlarından biri ise görüşmediği kızı. Arkasında hafızalarda yer eden sayısız film bırakan usta sanatçının, Güler Mocan'la evliliğinden dünyaya gelen kızı Filiz Canlı merak ediliyordu. Geçtiğimiz günlerde Filiz Canlı'ya yazdığı mektup ortaya çıkan Cüneyt Arkın'ın cenazesinde kızı ve torunu ilk kez görüntülendi. Hasret kaldığı kızına şu sözlerle seslenmiş. Canım yavrum Filiz'im. Sana bunları yazmamın bir sebebi var. Bugün 10 Mart 1968, Kurban Bayramı'nın birinci günü. Bugün yine annen seni bana göstermedi. Telefonları yüzüme kapatıyor, mektuplarımı okumuyor. Senden ayrıları 2 ay oldu. Seni 1000 yıl görmemiş gibi özledim. Artık tatlı yüzün yavaş yavaş hafızamdan siliniyor. Göğsüme dokunan o küçücük elinin sıcaklığı azaldı. Günlerdir cehennemin dibindeymiş gibi acılar içindeyim. 1000 kere adını fısıldadım. 1000 kere Allah'a dua ettim seni bana göstersin diye. Korkular içinde sana geldim. Bana kapıyı açmayacaklarını bile bile. Eve karı koca iki dostumu gönderdim. Ben de köşede bekledim. Kadın hamileydi, yüzü çilli, şefkatli bir çocuk beklemenin mutluluğu içindeydi. Ama benim kadar korku içindeydiler. Teyzelerin onları kovmuş. Bazı çevreler Cüneyt Arkın'ın kızının babasının cenazesine katılmadığını iddia etmişti. Cüneyt Arkın'ın kızı Filiz Canlı, babasının cenazesinde görüntülendi. Babasının cenazesine katılan Filiz Canlı burada da gözden uzak kalmayı tercih etti. Cüneyt Arkın'ın Filiz Canlı'dan olan torunu da cenazede hazır bulundu.
Yayınladığımız mektubun ardından yorumcumuz Bilal Özcan, Filiz Canlı'nın babası Cüneyt Arkın'ın cenazesindeki görüntülerini sayfasında paylaşırken yıllar sonra görüntülenen Filiz Canlı'nın görüntüleri olay oldu.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.